Selam arkadaşlar, ben Serpil. Bugün arkadaşlar yine PES iki bin yirmi mobil oynuyoruz. Kanala abone olun arkadaşlar, like atın yorumlarınızı arkadaşlar. Almanya milli takımıyla maç yapacağız arkadaşlar. Bir konsept paketin maç değişikliğine basarak hangi oyuncuyu kontrol edeceğinizi görebilirsiniz diyor. Tamam, çok lazım oldu. Arkadaşlar kanala abone olun, like atın ve yorumlarınızı arkadaşlar. Beşiktaş Almanya milli takımıyla karşı karşıya. Bakalım. Gerçek Almanya milli takımı varsa yandık. Ama onun olacağını düşünmüyorum. Çünkü top açılımlarına falan veriyor ama toplamaya çalışabilir. Hani çalışmıştı ama ben sanmıyorum. Arnold. Sana Ronaldo. Arnold'un biz çok Arnold'da şey yaptım. Arnold çiftliğinden Kante. Kante şeyde oynamıyor ya. İngiltere'de oynuyordu herhalde. Orada aslında hocam bir şey verebilirdin. Bir free kick mi? Oradan serbest vuruş olur değil mi? Oradan bir serbest vuruş vereydin ya. Tamam, ben de mi Pirlo'su? <laughs> Şakir. Donnarumma. Bize de bir Şakir olsa iyi olur ya. Maguire, Dumfries, Arnold. Ya Ronaldo niye kaçmıyor? Ronaldo ver ver abiye. Erken pas ama Pirlo onu gole çeviriyor. Çeviremedi. Dumfries alırsın o topu, alamadı. Neyse, taç bizim. Dakika on sekiz. Dumfries gönderiyor. Pirlo. Matip. Şuraya Hitic. Ronaldo. İşte bu kadar. Cristiano Ronaldo atıyor. Ama offside. Hay offside'inize başlayacağım ya. Gol sayılmadı arkadaşlar. Offside. Altay mı onların kalecisi? İşimiz kolay. Altay'la. Şimdi Fenerliler. Yani Altay değil kaleci diyor Fenerliler. Yani yetmiş beşlik kaleci ne kadar iyi olursa. Ama bayağı para döktü Fenerbahçe Altay'a. Buradan ben konuşurken hep gol yiyorum. Genelde yiyorum. Yiyorum yani. Al işte. Ya. Geç. Kim attı o? At. Dumfries mi attı? Dumfries atmış ya. Savunma nasıl gol atıyor abicim? Bana söyleyin, ben de Dumfries'e gol atarım. Gerçi Dumfries çok kulüme kaldı. Katılıyor. O ayrı mesele. Ronaldo hemen cevabını verelim. Ronaldo. Ne oldu orada? Hüp yapmadım hocam. Hocam bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım.
Ya yapmadım arkadaşım. Ben orada topa gelme dedim ya. Şut dedik orada. Evet. İşimiz o kadar da kolay değil dedi Almanya bize. Vernoten. Halstenberg. Vernoten orada Arnold alır o topu. Alamadı. Nedved. Metik senin topuna. Süle, Şakir ikimiz. Sülesin sen. İyi iki yemedik yani. Arkadaş. Biz niye evimizde hep kaybediyoruz? Ben çok merak ediyorum. Onların da pilosu var bu arada. Bizden bir oyuncu niye koşmuyor? Matip koşacak büyük ihtimalle. Maguire. Rakic. Ronaldo. Dumfries. Arnold. Ya versen orada pasını ya. Hadi pasını diyemiyoruz ya. Süle. Donnarumma aldı be. Şu an arkadaşlar biz de bir tek Donnarumma şey yapıyor ya, çalışıyor. Vallahi takımın geri kalanı öldü. Allah rahmet eylesin yani bizim takıma. Haydi Ronaldo. Ronaldo bir şey demedim ya. Of. İlk yarıyı bir sıfır geride tamamlayacağız arkadaşlar ya. Bitirdi. O da benim o topu alacağımı biliyordu ve bitirdi. Of. İlk yarı arkadaşlar. Beşiktaş sıfır, Almanya bir. Ben niye zaten Almanya ile karşılaşıyorsam. Evet, Şakir'i gönderiyor. Kante. Klostermann. Kante. Nedved. Aldı. Vertonghen ikiyi yemeyelim. Yani Arnold alırsın da topu be Arnold. Sen Arnold'sun ya. Arnold, Arnold değilsin sen. <laughs> Arnold'sun. Yalnız güzel benzetme değil miydi? Açık söyleyin yorumlarda. Açabilirsem tabii. Pirlo. Bak sen de şey değilsin. Arnold. Arnold değilsin lan sen. Arnold'sun. Ya ben hiç baskı yapamıyorum abi. İşte çık dışarı. Bir köşe vuruşu daha gönderecekler. Aa, kaleye vur. Kale vuruşuymuş. Ronaldo gönderiyor. Ronaldo alır o topu. Lan Ronnie. Ronaldo'sun sen bak. Ronaldo'sun ya. Ronaldo'sun arkadaşım. Kimpembe.
Şakiri. Erikson. Alır o topu Erikson. Donnarumma. Lan ne oldu orada anlamadım ki ya. Bir bir olması gerekiyor bu maçın. İlk maçtan yenilgi almayalım abi ya. Bayağı orada alıyor topu. Niye Donnarumma'ya kadar dönüyor bunlar anlamıyorum ki. Biraz ayağımıza tutmamız gerekiyor. Berardi. Ronaldo. Hadi Ronaldo. Ronaldo. Ama yeter. Yeter ya yeter. Pirlo, Erikson. Pirlo kimmiş? Bizim Pirlo demedim. Şakiri. Trent Alexander-Arnold. Ronaldo. Yetişe verdi. Berardi sen neredesin? Bak Pirlo koşar o topa ya. Cristiano Ronaldo. Lan nereye attın be? Ha, nereye attın? Ya bak. Arkadaş yeter. Arkadaşlar çok iyi hile açıyorlar. Defans yapıyorlar denmez ona. Hile açıyorlar. Şu an çok iyi oldu. İyi tutuyorlar defans yollarını, pas yollarımızı ama. Var mısın bu maç bir biter. Adamsa dövüşsün ya. Lan Şakir orada nasıl alır ya? Şey iyi dışarı gitti yani. Orada azıcık düzgün vursa goldü abi. Vallahi biz onlarda da Ginter var. Ben anlamadım bu işi yani. Niye onlar bizden güçlü oluyor o zaman? Dumfries. Arnold. Pirlo son anda! Pirlo attı. Bütün maç yapamadığımızı Pirlo yaptı. Orada da ilk yarıda Ronaldo'nun golü offside sayılmasaydı şu an iki bir öndeydik. Ama offside saydı hakem. Ama Pirlo'muz orada al şunu diyor Altay'a. Ve skor bir bir. Hakem bitirebilirsin. Ben topu aldığımda bitirmeden. Bak bitirmiyor ya. Bitir oğlum bitir. Kaç vardı? üç mü? Matip. Bak. Şimdi bitirecek. Orada belki bir geriye dönmeseydik iyiydi de. Lan Süle. Ne yaptınız be?
<laughs> Top dışarıdayken bitirdi ya, inanamıyorum. yüzde kırk bir topa sahiplik oranı nedir arkadaş ya? Adamların altı tane şutu var, bizim iki tanecik ya. Biz ne yapacağız bakalım bir dördüncü klasmanda? Bir şey yapamayacağız vallahi dördüncü klasman. Bize ters abi. Aman düşersek de düşelim ya. Boş ver. <laughs> Düşersem de düşeyim. Şu an düşersin diyor ama daha önümüzde çok maç var. Şimdi sözleşme diyelim. Yetenek avcısı diyelim. O bayağı varmış. Bayağı yetenek avcımız var şu an arkadaşlar. Hepsini tek tek açacağım. Rusya'ya gitti. Oğlum bak, gidip de Zenit'ten bir oyuncu verme bana. Kim var ki onda Zenit'te? Spartak Moskova'dan zaten hiç verme arkadaş. <laughs> Zenit'ten verme, Spartak Moskova'dan verme, Dinamo Kiev'den verme, Zagreb'den verme. Nereye gitti? Ta ya da takıma gitti. İleri. Bu ne şimdi? Sol bek galiba bu. Yaş yirmi beş yirmi dokuz yaş. yirmi beş yirmi dokuz yaş efsane gelebilir mi? Portekiz'e gitti ya. Ya hangi vereyim Allah aşkına? Çok küfür ettim bu arada, kusura bakmayın ama küfür edilmeyecek gibi değil ki arkadaş. Baskı yapma, agresif. İtalya'ya gitti. Bir Hakan Çalhanoğlu versene abi. Yok ya, nereye Hakan Çalhanoğlu veriyor? Hakan değil bu. Hellas Verona'dan Favilli'yi de vermezsin abi ya. Yalnız Ozan Kabak'ın yüzüne benzeten yoruma yazsın ya açık olursa. Açabilir miyim bilmiyorum ama. Gene Rusya'ya gitti ya bak. Zenit'ten Spartak Moskova'dan verirsen. Nereden veriyorsun? Ural. Ural ne ya? Kaleci yakalama. Anlaş bakayım. Efsane. Kim geliyor? Bir efsane. Kaleci. Casillas de. Ne olur. Ya böyle altmış ikilik efsane mi olur ya?
Bakalım bu ekonomi bize ne verecek yine. Çok küfür ettim. Kusura bakmayın. Ama edilmeyecek gibi de değil ya. Adam altmış dörtlük, altmış ikilik efsane veriyor ya. Hani Marafonu verse anlarım, efsane ne? Ya geç şu tarafa. Bir tane daha maç yapalım arkadaşlar ya. Ya iki saat şey yapmıyor. Mevcut puanımız bir. Maça diyelim. Rakip. Lan. Tövbe tövbe estağfurullah. Tövbe. Lan ben Mert Günok mu koymuştum buraya? Ronaldo'yu oraya Allah aşkına. Bir kaleci challenge yapacaktım da vazgeçtim arkadaşlar. Hani dövüş top sürerken ekranın sol tarafına dokunun. Neyse ya, bir süre içinde şey yapacağız artık. Top sürerken ekranın sol tarafına dokunun diyor. Çok lazım oldu. İtalya Beşiktaş. Ya şuraya bari Stadio Olimpico deseydin ya. Kalenin vuruşuyla başlıyor. Harry Kane, Bruno Fernandes, Griezmann. Lan Griezmann şeyde oynamıyor muydu? İspanya Kante'de İngiltere'de oynuyordu galiba. Neymar Brezilya milli takımında arkadaş. Hiç İtalya'ya uygun bir takım değil. Burası herhalde Milli Takımlar Ligi. E, iki şeyde milli takımlar geliyor. İyi güzel çıkar. Onu da nereye çıkarttın ya? Pirlo. Lan. İlk dakikadan gol yiyecektik neredeyse. Bruno Fernandes. Bizden kim gidiyor? Süle. Ronaldo. Süle alırsın o topu Süle. Sen Eriksson'sun. Neymar falan var arkadaşlar onlarda. Bruno Fernandes, Neymar. Bizden kim gidiyor? Trent Alexander-Arnold gidiyor bizden de. Arnold. Armut Arnold. Bir şey demedim. Arnold bir şey demedim. Eriksson. Çıkartma topu. Nereye verdin? Berardi. Çok güzel bir ara pas ama efsane kötü bir ara pas olarak tarihe geçiyor. <clears throat> Hadi. İlk yarı bir sıfır önde bitirelim abi. Bak İtalya için söylemiyorum ha. Biz için söylüyorum. Beşiktaş için. Arkadaş. Nasıl bir takımsın oğlum siz? Bak orta açacak açmadı ya.
Orada ben şeyden kanattan gelirken orta açacak dedim. Ama açmadım. Donnarumma gönderiyor. Ya Fernando'nun önüne geç. Matip. Ya. Arkadaş. Kanattan geliyorlar. Çok sert geliyorlar. Dumfries sert de alıyor topu Dumfries. <clears throat> Oh. Bir tane daha mı köşe vuruşu ya? Ulan ne köşe vuruşuymuş. Süle gelsin sen oradan. Ya bak şunu sevmiyorum işte ya. Kim attı? Harry Kane. Allah'ın belası. Berardi. Eriksen. Pirlo. Harry Kane yeniden. Al sana ikinci gol diyorum neredeyse. Yani Donnarumma o kadar da değil dedim. Matip, Arnold. Armut Arnold. Şöyle Pirlo koşmalı. Arnold'un çok bir suçu yok ama. Gene de şey yani Arnold dedik adama. Yani al o topu Dumfries. Niye Donnarumma kadar dönüyorsun ki şimdi? Donnarumma, Dumfries, Süle, Fetić, Berardi. Hadi. Lan. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Hadi kullananı seç. Ee, Matip olsun. Matip kullansın taçı. Fetić. Nereye verdin? Dumfries şimdi. Ronaldo güzel bir ara pas dışarıya. Ronaldo'm direkten döndürdü topu. Evet şimdi. Ya ilk yarıyı böyle tamamlamayalım be abi. Ya bak <laughs> ben atak yapacakken niye bitiriyorsun? Ekonomi. Ben atak yapacakken bitiyor yapıyor ya. Yeter lan. Vallahi çok küfür ettim, farkındayım arkadaşlar. Ama engelleyemiyorum işte ya. Arnold. Matip. Lan. Ya okey. Bruno Fernandes. Oğlum alın birinizden şu topu. Bir tek Messi yok zaten adamda efsane olarak. Siz de alın şu topu ya. Vallahi gerçekten adamlarda efsane olarak bir Messi yok yani. Onun dışında göremedim. Efsane olmayan bir isim.
Bizde Ronaldo var, bir de Arnold var efsane olarak. Bu arada gol attık. Çok güzel oldu. Bir oldu. Ronaldo maç doksan dakika dedi İtalya'ya. Zaten doksan dakika olduklarının farkındalar ama. Bak şurada güzel bir ver kaç geldi Ronaldo'dan. Ve topu filelere gönderdi Ronaldo. Bir ver kaçla topu ağlarla buluşturmayı başardık. Hadi iki bir dönelim. Ne olursun çocuklar. iki bir dönmek istiyorum. Bir gol daha. Haydi be Beşiktaş. Maguire. Retic. Yapamadı. Top nerede lan? Topu göremedim arkadaşlar bir an. Top <laughs> nerede? Ben topu göremiyorum ki ya. Oyuncu değişikliği yapsak mı ya da yapmayacağım ya. Bu arada çıkartmadılar. Çıkarttı. Top, bir an topun nerede olduğunu göremedim. Erikson gönderiyor. Fetiç. Matip yetişiyor topa. Ronaldo. Arnold. Güzel Matip'e. <clears throat> Yani Matip'in umurunda demiyorum, pası kesiyor çünkü. Griezmann dikecek. Dikmedi ya. Orada dik, dikişin şeyine hazırlandığımı fark ettim. Maguire. Fetiç alıyor topu. Lan. Nereye attım be? Ronaldo. Arnold. Ya bak. Tövbe tövbe. Pas versen gol aslında ya. Dakika yetmiş yedi olmuş bu arada, ben altmış yedi altmış sekiz sanıyorum. Baş belası Harry Kane gene gol attı ya. Harry Kane de mi gene? Baş belası. Aynen öyle Harry Kane. Kurtulamadık şu adamdan ya. Bu sefer beraberlik oynayacak galiba. Oyuncular da biraz yoruldu. Arkadaş. Nedir bu ya? Jordi Alba, Ronaldo. Ronaldo. Orta açacak. Yaklaştırma ortayı ya. Yeter lan. üç bir oldu ya. Harry Kane denen dev hat-trick yaptı ya.
Ya bu Kane denen adam nasıl Donnarumma'ya gol atabiliyor anlamıyorum. Artık son atak. Son da verdik. Son atak bari şu gol bir umudumuz olsun be. Şu bir umut olsun. üç bir yenildik. Hadi. Bak geliyor. Aferin size, çok yaptın mı? Ve arkadaşlar saçma sapan bir şekilde üç bir yenik tamamlıyoruz. Yüzde bir dakika ya, kaç o? Yüzde otuz altı topa sahip olma nedir arkadaş? Neyiz biz ya? Salzburg değiliz arkadaşım biz. Koskoca şanlı Beşiktaş'ız.
Bitti mi sağlık maçı?
Bitiyor.
Gel bakalım sen şu telefonla.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim burada. Maalesef yenildik. Kanala abone olun, like atın, yorum yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.